Hani akşamları vardı ya, o sessiz sedasız evimin önünden geçtiğin anlar. İşte ben onları hiç unutamıyorum, biliyor musun? Ne zaman gözümü açsam sanki bir mendil bırakıp da kaçacakmışsın gibi geliyor merdivenimizin önündeki kapının eşiğinden. Anlamıyorum ki ne yapmak istediğini. Düşünemiyorum aslında. Kulaklarımı kapatırcasına benliğime çekiliyorum. O akşamlar yok mu akşamlar? Sokağımızın başındaki o gölgeyle gelişin sanki beni uzak diyarlara götürüyor. Hani birileri gelip de dese ki, geldi, sen neredesin? Neden görmek istemiyorsun? İnan, inan ki verecek bir cevap bulamıyorum. Aslında yıllardır sorguluyorum. Yıllardır düşünüyorum. Ve yıllardır cevabını bulamıyorum. İçimden affet dercesine haykırmak istiyorum. Hani bazıları vardır ya, dağların tepesine çıkar, İçindeki bütün birikmiş o pislikleri sitem ederek, haykırarak boşaltmak ister. İşte ben de öyle bir şey yaşıyorum aslında. Lütfen beni affet. Emin ol, sen affetmesen de Allah affedecek.